yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları birinci Ünite İletişim ve İnsan İlişkileri sayfa on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir Çevremle İletişim Kurabiliyorum Etkinlik Soruları ve Cevapları, Çevremle İletişim Kurabiliyorum Etkinlik Cevapları. yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler, yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı sayfa on yedi cevabı. Şeyh Edebili'nin vasiyetine göre Osman Bey nasıl bir iletişim dili kullanmalıdır? Açıklayınız. Cevap, açık sözlü olmanın öneminden bahsetmiştir. Söz söz olsun diye söyleme derken boşuna konuşma, bir başkasının kusurunu yüzüne vurma, söz söyleyeceğiniz zaman muhatabınıza göre sözünüzü belirleyen demektedir. yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı sayfa on sekiz cevabı. Aşağıda verilen diyaloglarda iletişimi olumsuz yönde etkileyen davranışları, örnekteki gibi olumlu davranışlara çeviriniz. Cevap. yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı sayfa on dokuz cevabı. Bireysel ve toplumsal ilişkilerde ben dili kullanımının sağlayacağı yararlar nelerdir? Düşüncelerinizi açıklayınız. Cevap, ben dili olumlu bir iletişim türüdür. Konuşmalar davranışa yöneliktir. Kişiyi savunmaya itmez. Kişi konuşmaya istekli olur. Yakınlığı arttırıcı, anlaşmazlığı azaltıcıdır. Girişken bireyler yaratır. Böylece sorunlar çok daha kolay çözülür. İletişimde de olumsuz sorunları ortadan kaldırır. yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı sayfa yirmi cevabı. Aşağıda sen dili ve ben diline uygun ifadeler yer almaktadır. Örnekte gösterildiği gibi bu ifadeleri cümle içinde kullanalım. Cevap. Sen dili. Sorumsuzsun. Çok dikkatsizsin. Ne kadar da kabasın. Bencilsin. Sakar şey. Kendini beğenmiş, bir, ne kadar da sorumsuzsun. Odanı sürekli dağınık bırakıyorsun, ben dili. Korkuyorum. Hoşlanmıyorum. Üzülüyorum. Kırılıyorum. Kötü, incinmiş hissediyorum. Endişeleniyorum. bir. Odanı sürekli dağınık bıraktığın için üzülüyorum. yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı sayfa yirmi bir cevabı. Yukarıdaki örnekte, öğretmenin bir çatışma durumunda uzlaşmayı sağlayabilmek için uyguladığı yönteme dikkat ediniz.
Sizler de yaşadığınız bir çatışma durumunu düşününüz. Nasıl uzlaşabileceğiniz hakkında fikir yürütünüz. Cevap: Ben bir çatışma durumu yaşarsam yapacağım şey önce kendi davranışımı ya da bu çatışmada benim ne kadar rolüm olup olmadığını incelemek ve ondan sonra üzerime düşen yapıcı davranış neyse onu yapmaya gayret göstermek olurdu. yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları birinci Ünite İletişim ve İnsan İlişkileri sayfa on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir Çevremle İletişim Kurabiliyorum etkinlik soruları ve cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.